Günden beri hepimiz çok kötü şeyler yaşıyoruz, o gün dahil, ama konuşulması gereken en önemli konu, biz o gün, o gece orada seçimler yapmak zorunda bırakıldık. Hilmi'nin dediği gibi ölümlerden ölüm beğendik ama bir de kararlar vermek zorunda kaldık. Yani ben buradan mı kurtulurum, camdan mı kurtulurum, nereden kaçarak kurtulurum? İnsanlar verdikleri kararların sonuçlarını yaşadı. Çünkü birileri bizi uyandırma gereği duymadı. Birileri bizi değerli olarak görmedi. Yedinci kattaydım ben de. üç otuz beşte gürültüler, sesler duyarak uyandım ama uykumun çok derin bir yerindeydim. Ne olduğunu anlamadım. E, gençler eğleniyor herhalde dedim ve sinirlendim. Bu saatte bu mu olur diye. Telefonuma baktım, üç otuz beşti. Sesler durmuyordu. Acaba kavga mı var dedim. Ablam da ayaklandı. Bir sıkıntı var dedi. Sonra duman kokusu alıyorum dedi. Dünya başıma yıkıldı gibi oldu. Ayağa kalktım koşarak, kapıyı açtım ve sanki koridorda ışık yok. Çünkü koridoru tamamen duman kaplamış. Ve insan silüetleri seçiyorum. Kapıların önünde üçerli beşerli insanlar görüyorum. Dedim ki bu insanlar buradalarsa demek ki tahliye imkanı yok. Bu insanlar hala buradalarsa demek ki bu işte bir sıkıntı var. Hemen kapıyı kapattım ve cama koştum. üç otuz yedide odamın ışıklarını açmışım kamera kayıtlarına göre. Camı açtığımda da aşağıda insanlar gördüm. Tabii algılayamıyorum, yeni uyanmışım. Önce sinirle uyandım. Niye bu saatte uyandırılıyoruz, gürültü var diye.